Bir kimyasal salgılıyor. Bu kimyasal ne işe yarıyor biliyor musunuz?
Anneler Günü'nün kutlandığı bu Mayıs ayında Annelik Sempozyumu'ndan daha güzel bir toplantı yapılamazdı. Aydan Hocama çok çok teşekkür ediyorum ve tüm emeği geçen herkese. Anne demek hayatın kaynağı demek. Tüm evrenin yaratıcısı Yüce Allah, yaratma kuvvetinden bir nüveyi kadına vermiş. Bu da bedeniyle bir insanı dünyaya getirme. Kadın vücudunu bebeği için yuva yaparak rahim, yavrusunu sarıp sarmalayarak da Rahman ismini tecelli ettiriyor. Anne çocuk ilişkisi çocuğun birey olarak sağlıklı bir şekilde büyüyüp gelişmesinin de merkezi oluyor. Yaşamın kaynağı olan anne, çocuğun bağlanma, güven ve öz saygı ve duygusunun gelişmesinde, benliğinin oluşmasında temel belirleyicidir. Anne hayata dair, dair her şeyin öğrenildiği bir ilkokuldur. Bir toplumda anne fiziksel ve ruhsal olarak sağlıklıysa yetiştirdiği bireyler de aynı şekilde sağlıklıdır ve huzurludur.
Aslında annelik biyolojik olarak doğumla başlayan bir süreç olmasına rağmen ben anneliğin bu test çubuğunu insanın eline aldığı an başladığını e, de, e, enteresan bir şekilde gözlüyorum. Şu kadın gebelik testi pozitif olduğu andan itibaren biyolojik süreçlerin de etkisiyle bu annelik e, davranışı, beklentisi başlıyor. Anne bir canlının dişi ebeveyni olarak sözlükte tanımlansa da biyolojik anneliğin dışında hukuki, sosyolojik ve kültürel olarak çok geniş bir yelpazede anneliği tanımlamak ve yaşamak mümkün görünüyor. Sosyal annelik ve yasal annelik kavramlarını daha sonraki konuşmacılarımız bize anlatacaklar. Çünkü gerçekten benim Türkiye'de gözlediğim şey anneliğin biyolojik olmaktan daha çok sosyal ve kültürel ve diğer kavramlarla genişletilmiş bir şekilde uygulandı. En önemli sol, rol, sorumluluk ve büyük bir yelpazede kültürel normlar, aile yapısı, kişisel değerler ve toplumsal beklentiler gibi birçok faktöre dayalı da değişkenlik gösteren bir kavram. Annelik aslında hele insan anneliği biyolojik çok karmaşık bir süreç ve doğan canlı bebeğin böyle bakımsız kalmaması, sahipsiz kalmaması, büyütülmesi çok kompleks bir canlı insan canlısı. Diğer canlılar gibi değil. Babamın meşhur bir lafı var, dana yavrusu değil ki insan yavrusu yalayınca yürüsün der. Yani öyle bir yavrumuz olmadığı için gerçekten biyolojik rollerle inanılmaz e, hormonal, E, efendim işte e, sinir sel sistemimiz açısından ve biyolojik süreçler açısından o bebeği bakma ile ilgili müthiş bir dürtüsel sürecimiz var. Bu süreç asla kadının keyfiyetine bırakılmıyor. O bebek büyüsün, hayata ulaşsın, korunsun, sağlığıyla gelişsin diye. Dolayısıyla annenin o kork, müthiş sevgi ve şefkatinin arkasında aslında ciddi bir hormonal akış ve biyolojik süreç var. Türkiye'de kadının gözlediğim kadarıyla neredeyse anneliğini kadınlığıyla birleştirmiş, kadını artık anneliğin içinden çıkaramadığımız yoğun bir süreçte kültürel ve diğer değer yargıları da anneliğin etkilendiği süreçler olarak karşımıza çıkıyor. Bildiğiniz ne kadar iş varsa annelik. Çocuğu bakma, yedirme, uydurma, giydirme, giydirme, duygusal desteği, eğitimi, örneği, disiplini, sınır koyması, adam olması. Yani aklınıza gelecek bunlar, özetledim buraya yani başlıklar halinde. Uzun chapter'lar halinde bu yazılıyor. Yani biz anne olduktan itibaren başka hiç başka hiçbir şey yapmamıza gerek yok. Bütün sürecimiz bununla tamamen kapsanıyor. Evrensel olarak da ülkeden ülkeye değişmekle birlikte bu biraz önce söylediğim kavramların tümü aslında birçok ülkede annelik rolünün üzerine yerleştirilmiş kavramlar olarak karşımıza çıkıyor. En beğendiğim şey de bu ikinci sırayı işaretledim. Türkiye'de ev işleri de annelik kavramının içerisine yerleştirilmiş vaziyette. Yani kadın her şeyi yapmakla yükümlü, primer görevli.
Veremedim falan hani vardır ya, cinsiyeti belirleyen aslında erkektir, ondan gelen. Bir kadına bir şey söylediğinde erkeğin kastettiği kadının anladığı. Yani er... ders çıkarmaktan kastım o. Bakın şimdi. Baba bir hata sağ düşme. Bak bilerek atıyor kendini yere hocam. Baskılayan bir sürü şey yaşarsınız. Unutkanlık. Hamilelik döneminde